Hepinize selam arkadaşlar. Yepyeni bir videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, İngilizce'de en çok lazım olan kelimeleri göstereceğim arkadaşlar. E, bu saatte sizler için video çıkartıyorum. Görüyorsunuzdur arkadaşlar, hemen şöyle şu tarafta. Bu saatte sizler için video çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün İngilizce'den çok lazım olan, nasıl desem, elli yirmi beş kelimeyi göstereceğim size. İlk olarak kolaylardan başlayalım. Hello. Ee, merhaba. Hi. Na, selam. Ee, yani nasılsın anlamına da geliyor ama selam yani. Ee, sonra how are you? Nasılsın? How old are you? Kaç yaşındasın? How old are you? How old are you? Kaç yaşındasın? Ee, sonra başka. Where are you from? Where are you from? Nerelisin? Ee, I am from Turkey. Ben Türkiye'liyim. Ee, I live in Canada. Ee, ben Kanada'da yaşıyorum. I am from Turkey. It's e, I live in Canada. Ee, ben Türk'üm ama Kanada'da yaşıyorum dedim. Ee, böyle de diyebilirsiniz. I am from Turkey, but but e, I live in Canada. Ama but ekini arkadaşlar çok kullanacaksınız. Bu but ekini ezberlemeniz lazım. But. But arkadaşlar çok kolay. Ama demek. E, Translate'ten de çevirebilirsiniz arkadaşlar. But ama demek arkadaşlar. Arkadaşlar, ama eki çok yerde size lazım olacak. Arkadaşlar, nasıl desem, ee, bir video içeriği kurarken, nasıl desem, bir yere giderken, cümlenin içine ek kurarken çok lazım olacaktır size arkadaşlar. Arkadaşlar, e, bir de şey diyorum. E, başka kelimeler, yani nasıl desem, günlük e, hangi zamanlar video atmamı yazarsanız çok mutlu olurum. Neyse arkadaşlar, siz tutmadan e, devam edelim arkadaşlar. E, bir de arkadaşlar şey var. E, today. Today günün, bugün, bugün, today, yesterday, e, dün, olmuş bitmiş bir şey. I will ing. Bunlar zaman ekleri arkadaşlar. I will ing. I. Bakın arkadaşlar. E A Ç E I G E. Arkadaşlar, ben de söyleyemedim. I will A N C. A N G ya var ya. I will A N G arkadaşlar. üç ek. Bu üç eki ezberleyemezseniz hiçbir şekilde cümle kuramazsınız.
I, will, ing. Will, I, ing. Bunlar arkadaşlar. Ezberleyecekleriniz bunlar. Sonra arkadaşlar ekleri de söylüyorum arkadaşlar. Bunları kesin ezberleyin. Gidin Translate'e yazın benden sonra. Bunları ezberleyin. Sonra but, but. Söylemiştim size zaten. But. Onlar bakın bu dört ek. Bir de şimdi bir tane daha söyleyeceğim. Are. And. Are arkadaşlar bir anlamı yok ama her cümlenin sonunda are görürsünüz. Başında are'ı görürsünüz. Ortasında are'ı görürsünüz. Are her yerde görürsünüz. Ama onun hiçbir anlamı yoktur. O e, cümleye anlam katmak için oraya koyulur. Ama and, I'm uh, today I go to market and yesterday I go to uh, supermarket. Böyle diyeceksiniz arkadaşlar. And ben ne dedim az önce? Hemen söylüyorum. Ben ben bugün e, markete gittim ama e, hayır. Ve e, yarın yani Türkçesini unuttum. Dün e, e, dün süpermarkete gittim. Bakın arkadaşlar, bu çok yerde size lazım olacak. Bunu dediklerimi bir kağıda yazarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar benden sonra arkadaşlar e, bu videoyu etiketleyip bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Ee, sonra nasıl desem nasıl desem bunlar arkadaşlar önemsiz ama belki, belki bazılarınız bilmiyordur. T V, televizyon. Ee, sonra nasıl desem arkadaşlar ben çok şey biliyorum da bazılarınız biliyordur diye söylemek istemiyorum ya arkadaşlar. Ee, sonra bro, brother, abi yani arkadaşlar kanka bir de abi anlamına geliyor. Siz İngilizlerin yanına gitseniz bro'yu kullanırsınız kankanın yanında. Bro, where are you going? Kanka nereye gidiyorsun? Ben buradayım. Bro, where are you going? I'm here. Yani arkadaşlar böyle. Bunlar çok önemli şeyler bakın arkadaşlar. Ben arkadaşım bir yere gidiyor. Sen ona ne diyeceksin? Bilmiyorum ki ben arkadaşıma ne diyebilirim. Come come diyemezsin arkadaş. Bunu diyecek ne için geleyim? Diyeceksin ki bro, where are you going? Aynen böyle diyeceksiniz arkadaşlar. Ama sen böyle desen come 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 come.
Değil arkadaşlar, böyle. Bro, where are you going? I'm here. Come to me diyeceksiniz. Arkadaşlar, come, go, here. Ee, bunlar arkadaşlar hepsi şey ekler arkadaşlar. Önemli ekler. Bunları ezberleyin arkadaşlar. Bir de arkadaşlar we var arkadaşlar. We biz demek yani. Biz hep beraber. Hep beraber. Yani biz. Biz anlamına geliyor arkadaşlar we. Arkadaşlar öyle. Arkadaşlar, videom buraya kadardı. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Ee, eğer bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize görüşürüz dileklerimle. Bay bay. Bay bay.